Herkese merhaba dostlar, yepyeni bir hikaye ile karşınızdayım. Hikaye bana ait değildir ama yaşanmış bir olaydır. Videoya like atarsanız sevinirim. Hazırsak anlatmaya başlıyorum. Keyifli seyirler. dört sene önce liseye geçtim. S B S'ye çok çalıştım ama gene de çok iyi bir liseye gidememiştim. Kafa rahatlatayım, para kazanayım diye çalışmaya karar verdim. Çarşıda eleman arayan dükkanlara baktım. Baklavacı vardı. O da fazla mesai diyor. Sabah yedi akşam dokuz mesaiye göre vereceği maaş da az. Neyse bir iç çamaşırcı vardı. Girdim içeri, bir tane abla çıktı karşıma. Ben kolay gelsin, eleman arıyormuşsunuz galiba dedim. Abla evet gülüm buyur geç otur dedi. Ben de işe başlamak istiyorum dedim. Abla dedi ki daha önce bir yerde çalıştın mı? Deneyimin var mı diye sordu. Ben de yok ama öğretirseniz maaşı sıkıntı etmeyin. Abla da tamam yarın dokuzda gel madem. Bir başla duruma göre bakarız, sevdim seni dedi. Ben de sağ ol abla dedim, çıktım. İşi kapmıştım. Yarın dokuzda gidecektim. Neyse yarın oldu, dükkana geldim. Abla direkt hoş geldin gülüm dedi. İşi öğretmeye başladı işte. Sabah sekiz buçuk gibi açacaksın. Yerleri önce süpür, paspas yap, temiz olsun dedi. Ve dükkanın anahtarını verdi. Ben de dedim ki abla haftalığı nasıl yapacağız diye sordum. Gülüm dert etme onu dedi. Anlamamıştım ama neyse. Amatör bir öğrenciye ne kadar verebilirdi ki? Öğle yemeğini karşıdaki lokantada yiyebiliyorduk. Benle beraber çalışan yirmi beş yaşlarında bir genç kız daha vardı. O da dükkan sahibi ablanın Fransa'dan yeğeni oluyormuş. Bu yaz orada çalışacakmış. İşe gel git iki üç hafta geçti. Satışlarım iyiydi. Utanıyordum biraz. otuz yaşında ablaya sütyen alıyor, ona sütyen veriyorsun. Nedense kendimi pekenet yardımcısı gibi hissediyordum. Neyse işte abla dedi gülüm seni beğendim. Ağzın laf yapıyor. Ben iki hafta memlekete gideceğim. Dükkanın anahtarı za- var zaten sende. Açarsın biliyorsun zaten. Eğer teftişe gelirlerse bu günlük çalışıyorum. Teyzemin dükkanı falan geçiştir işte dedi. Merak etme abla aklım burada kalmasın dedim ve memlekete gitti. O sıralarda işi iyice öğrenmiştim. Ama yaş tam ergenlik yaşı. Boş bulunduğum anda çavuş hemen erekte oluyordu. Saat on bir civarı yemeğimi yedim. Geldim kasanın başına oturdum. Instagram falan yoktu o sıralar. Daha doğrusu akıllı telefon doğru dürüst kimsede yoktu. En zengininde iPhone beş vardı. S üçler yeni yeni piyasadaydı. Ben de akıllı telefon da alırım ümidiyle başlamıştım işe. Bir müşteri geldi. Sarı saçlı bir yetmiş boylarında ama çok güzel. otuzlu yaşlarda. Kadın sen mi bakıyorsun delikanlı dedi. Ben de evet buyurun nasıl yardımcı olayım diye sordum. Kadın ya ben uf sizde şey var mı diye sordu. Ben de neyi abla dedim. Kadın hani olur ya böyle dedi. Ben nasıl olur dedim. Kadın fantezi iç çamaşırı dedi. Ben de var abla getireyim hemen dedim. Kadın söylerken utandı. Hadi karşısında bayan olsa da açık açık da. Fransa'daki kuzen de ablayla memlekete gitti. Tektim o sıra. Neyse getirmeye gittim ama o kadına baktım. Çok güzel. Gittiğimi hayal ediyordum.
O derece taş. Ama sonra müşteri veli nimettir diyerek vazgeçtim. Neyse verdim hayırlı işler diyerek çıktı. Ama dayanamıyordum. Kendi kendime iç sesimle muhabbetim şöyleydi. İyi ses, dükkanda çekilir mi? Bereketi kaçar. Şeytan, ne bereketi, görmedim mi afeti? Bacakları sütun gibi çamaşırı verirken sana öyle baktı. Kesin sana vermek istiyor. Muhabbet böyle uzadı. Dükkanın her yerinde kadınlar vardı. Kırmızı iç çamaşırları giymiş kızlar filan. Ve kazanan içimdeki şeytan oldu. Önce dışarı baktım, cadde sakindi. Kepengi hafif indirdim. Önce güzelliğinden bir tane kızın fotoğrafını önüme aldım. Elime tükürdüm ve başladım asılmaya. İki posta attım. Nedense yorulmuştum. Normalde dört beş posta atardım. İki dakika bir sakinledim. Sonra dedim ne yaptım anasını satayım ben. Şeytan dürttü. Nasıl olsa cenabetim birkaç posta atayım dedim. İki posta attıktan sonra yoruldum. Az soluklandım. Resimdeki kızın her tarafı içindeki doğmamış çocuklarla bezendi. Tam kalkıyordum bir ses geldi. Kim lan o ayağına bakayım dedim. Bakmaz olaydım. Abla gelmişti. Ne yapacağımı bilemedim. Abla beni gördü. Abla garip bir şekilde bana baktı. Gördüğü şey gayet de garipti. Dükkanda elemanı iç çamaşır kutusundaki kıza bakıp malafatı şakşakeye yapıyordu. Gülüyor gibi ama böyle sinirden gülüyor gibiydi. Abla bana bakarken ben yerleri temizliyordum o sırada. Abla ne yapacağını bilemedi ama acayip utandım. Ablanın suratına bakamıyordum. Ertesi günde kendim işten ayrıldım. Bu hikayede bu kadar da videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Esen kalın.